Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Seyrantepe'deyiz. Seyrantepe bölgesinde sizlere maliyetine satılık bir villa tanıtmaya geldim. Gerçekten çok uygun bir rakama sahip olabileceğiniz, evde eksikler var. Ekstra siz aldıktan sonra yapacak olduklarınız var. Bunların hepsini tek tek gezeceğiz ama rakam gerçekten çok iyi. Arkadaşlar 606 metrekarelik bir arsa payımız var. Bu arsanın içerisinde şu anda toplamda 7 oda, bir salondan oluşmak üzere 7+1 Amerikan mutfak tarzında bir villa izleyeceksiniz. Gerçekten çok iyi. Kalabalık aileler için birebir, onu söyleyelim. Yani kişi sayınız azsa bu ev size uygun değil, onu söyleyelim. Ama kalabalık aileler için birebir arkadaşlar. 9,5 milyon TL satış rakamımız var. 9,5 milyon TL'den de yine pazarlığımız bulunmaktadır. Gerçekten çok uygun bir villa. Şöyle kısa bir özet geçeyim sizlere. Şu anda bahçesindeyiz. Villamız arkadaşlar şu anda ikinci senesini doldurmuş bir villadır. Lakin şöyle bir durum var. Hiç oturulmadı. Yavaş yavaş yapıldı. Mal sahipleri zaten burada. Aslında kendileri için düşünüyorlarmış ama daha sonradan bir maddi sıkıntı yaşadıkları için hem rakam o yüzden böyle, hem de evde size anlatacağımız eksikler yapılacak dediğimiz eksikleri de maddi sıkıntılar yönünden yapamıyorlar. Fiyatı da o yüzden uygun tutmuşlar. Yani villamızın özeti bu ama iskanla alakalı, evrakla alakalı hiçbir problemimiz yok. Direkt tapunuzu yapabiliyorsunuz. Her şeyiniz tam. Şimdi gezelim arkadaşlar. Villamız zaten büyük bir villa olduğu için epey bir vakit harcayacağız. O yüzden çok vakit kaybetmeden hemen gezmeye, tanımaya başlayalım. Şimdi şu bahçe alanını drone çekimlerinden zaten ben sizlere net bir şekilde göstereceğim. O yüzden drone'dan çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Seyrantepe bölgesi, konumla alakalı da hemen bir bilgi vereyim. Seyrantepe bölgesi arkadaşlar Yeşiltepe'nin arka tarafında kalıyor. Karşı tarafta görmüş olduğumuz yer Yeşiltepe'dir. Yeşiltepe'de oldukça videolar çekiyorduk. Yeşiltepe ile Seyrantepe'nin farkı nedir? Onu da söyleyelim. Yeşiltepe'de arkadaşlar oluşum biraz daha fazla ve arsalar 700 metrekare. Seyrantepe'de ise böyle tek tük tek tük yapılan villalar var. Mesela yanımızda hemen sıfır bir villa var. Onun önünde bir tane İngiliz kendine yapıyor. Karşı tarafta bir tane villa var. 13-14 milyon rakamlar geziniyor. Haberiniz olsun. Yani sıfır villalar şu anda bu sene yapılıp bu sene sizlere teslim edilecek olan sıfır villalarımızın hiçbiri 13 milyonun altında değil. Onu söyleyelim. Burası da sıfır bir villadır. Sıfır bir villa alacaksınız. Ne yapılması gerekiyor? Mesela şurada bir temel varmış arkadaşlar. Bu eski bir temel. Burayı mal sahibi söküp atmamış. Mesela örnek veriyorum, havuz yaptırmak isterse bu taraftan bir bölüme havuz, şurayı bir kamelya alanı olarak kullanabilir mantığıyla ilerleyip Burayı bu şekilde bırakmış. Bahçe duvarlarımız yarım. Şuraya kadar yapılmış ama oradan sonrası böyle komple geldiğimiz zaman sadece tel örgü çekilmiş arkadaşlar. Buraya bir bahçe duvar yapmak zorundasınız. Bu bir maliyet. Ya biz aslında şöyle kaba taslak bir maliyet çıkarttık. Hatta biraz da fazlasını söyleyeyim ben size. İşte burada bahçe bakımlarının yapılması, bahçe yürüyüş yollarının yapılması, evin içerisinde mesela mutfak tezgahları var. Tezgahlar takılacak. İşte şuraya ne yapılacaktı? Buraya bir teras yapılması gerekiyor. İşte bu tarz şeyler var. Havuz da yaptırırsanız, bakın havuz yaptırmazsanız zaten hiç o kadar bir maliyet yok ama hani ben havuzda yaptırayım derseniz havuzla beraber harcayacağınız rakam dolu dolu 1 milyon. Sadece 1 milyon para çıkacak arkadaşlar cebinizden. Ondan sonra tamamen eksiksiz bir şekilde oturacaksınız ama 7+1 bir villadan bahsediyoruz. O yüzden çok vakit kaybetmeyelim. Ne yapalım? Evin içerisine doğru geçelim. Buradan bu şekilde gidip evin içerisine doğru geçelim. Arkadaşlar Seyrantepe bölgesi böyle girintili, çıkıntılı, derede kalan, çukurda kalan, tepede kalan, hani bu şekilde karışık yerleri var. Biz arabamızla villamızın önüne kadar çok rahat bir şekilde gelebiliyoruz. Şuradan devam ettiğimiz zaman Bodrum ana yoluna bağlanabiliyoruz. O da güzel bir detay bu bölge için. Şimdi girişimiz buradan. Tabii ki de bu yollar falan, bu mailler falan verildikten sonra hem araç otopark girişi hem de yaya girişi olacak. Bunların üstleri çimçitle veyahut da farklı bir şekilde alüminyum korkulukla kapatılabilir. Girişimiz burada. Otomatik panjurlarımız var. Yani evimiz aslında sıfır bir villa. Sadece yapılması ve takılması gerekenler var. Onların da detaylarını sizlere aktaracağız. Şu anda elektriğimiz evde yok. O yüzden bazı karanlık çıkan yerler olabilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şurada bir vestiyer alanımız var. Gel istersen Baran, hemen şuradan bir başlayalım. Hemen girişte sol tarafımızda arkadaşlar bir banyo lavabomuz var gördüğünüz gibi. Burası eksiksiz. Her gezdiğim yeri size söyleyeceğim. Eksiğini veyahut da yapılması gerekeni, bunları böyle konuşa konuşa ilerleyeceğiz. Merdivenler, korkuluklar, her şey takılı. Pimapenlerimizle alakalı hiçbir sorunumuz yok. Otomatik panjur sistemimiz evde mevcut. Doğalgaz tesisatını döşemişler. Salon kısımlar, odalar, zeminlerimiz parke olarak tasarlanmış. İşte avizeler, lambalar, bunlar takılması gerekiyor. Televizyon yerlerimiz hazır. Şimdi burası bizim girişimizdi. Burada salon, mutfak, banyo, lavabo var. Alt kata ineceğiz. Alt katta 3 tane oda var arkadaşlar. En üst kata çıkacağız. En üstte de 4 tane odamız var. Hepsini tek tek ayrıntılı bir şekilde gezeceğiz. Şimdi mutfağımız burada. Aşağıya indiğimiz zaman mutfak malzemelerini göreceksiniz. Onlar sadece buraya takılacak arkadaşlar.
Yani aşağıya takılacak. Özür diliyorum. Aşağıya takılması gereken yerler var. Onların takılması, kurulumu yapılacak ama tesisat hazır. Bakın hazır para harcanacak yerler zaten bunlar. O yüzden tesisatla alakalı bir problem yok. Tesisatımız tamamen hazır. Sadece takım işlemleri yapılacak. Bu mutfağımız zaten eksiksiz. Sadece işte prizler vesaire bunlar takılacak. Aslında bunları pazarlıkta da çözebiliriz. Yani bunlar çok küçük detaylar ama ben yine de en ince ayrıntısına kadar ne yapılması gerekiyor, neyi eksik, neyi var bunları tam detaylı bir şekilde aktarmak istediğim için böyle detaylı vererek anlatıyorum. Ufaktan şöyle bir bahçeyi gösteririm Baran. Buradan mesela gördüğünüz gibi zeytin ağaçlarımız var. 2, 4, 5 desek ortalama 13, 14 tane burada arkadaşlar. Hatta belki daha fazla ya. 15 tane, 16 tane zeytin ağacımız var. Tabii ki de artık size kalmış bir şey. Yani bu zeytin ağacını alıp başka bir yere de dikebilirsiniz. Mesela bu salon kısmından dışarı çıkacağımız bir teras arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın derede veyahut da çukurda kalmıyoruz. Etrafımız bizim dümdüz bir zemin, dümdüz bir arazi olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten maliyetine satılık arkadaşlar. Yani 7+1 bir villa yapmak büyük bir maliyet. Onu söyleyelim. Bakın kalkıp burada 4+1 bir ev yapabilirsiniz. 3+1 bir villa yapabilirsiniz. Burada maliyet düşer. O yüzden 7 tane oda yapmak, 7 tane farklı bir odanın ekstra maliyeti, kapısı, ebeveyn banyosu, bunların hepsini yani göz önünde bulundurmanızı istiyorum. O yüzden gerçekten şu anda maliyetine satılık diyebiliriz. Ve en önemlisi de çukurda vesaire değiliz. Zeminimiz tamamen düz. Yan tarafta yeni yapılan inşaatlar var. Bu da çok önemli. Mesela Seyrantepe bölgesinde 10-15 senelik villalar var. Adam bir tane sıfır villa yapıyor ama hemen yanında 2-3 tane eski villa var. Bazen bunlara da böyle bir antipati duyulabiliyor. Hani ya yanımda eski evler var, ben sıfır bir evde otursam ne diyebiliyorlar. O yüzden burada öyle bir durumumuz da yok. Yeni yapılacak olan projeler de var. Onları da söyleyelim. Şimdi buralar karanlık. O yüzden çok vakit kaybetmeyeceğim. Hemen şöyle kısa kısa sadece şöyle şuradan göstersen yeterli olur bana. Ortalama 16-17 metrekarelik bir oda burada var. Hemen yan tarafımızda bakın ince ve uzun. Hemen hemen yine 17-18 metrekarelik bir oda burada var. Bahçeye çıkış kapımız, iki tane ekstra penceremiz var. Şurada bakın şöyle güzel bir şey de yapabilirsiniz. Şurayı gösterelim Baran. Burası mesela merdiven. Arkadaşlar bu merdiveni en basitini söylüyorum. Otomatik panjur. Otomatik panjuru koydunuz. Alt katta bakın 3 tane odası olan, işte bir tanesini salon olarak kullansanız 2+1 şeklinde kullanabileceğiniz bir ekstra daire çıkartabiliyorsunuz. Hani misafiriniz fazlaysa alt katı tamamen misafir yeri olarak yapabilirsiniz. Onu da söyleyelim sizlere. Bu da çok önemli. Şimdi burada malzemeler var mıydı Baran? Buranın malzemeleri.
Buranın malzemeleri, mesela burada duşakabin var, klozet vesaire.
Onlar da varmış.
Onlar da var. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi eksikler var. Ne var arkadaşlar? Musluk, lavabo takımı, işte gömme rezervuarın hepsi alınmış gördüğünüz gibi ama takılmamış, ekstrası yok. Duşakabin yerleri hepsi alınmış ama takılı değil. Bunların malzemeleri var. Hepsinin sadece takılması yapılacak. Şimdi burada bir mutfak tesisatı var arkadaşlar. Bir mutfak tesisatı var. Mutfak malzemeleri var. Taktırıp taktırmamak size kalmış. Onu söyleyeyim. Yani taktırmak zorunda değilsiniz. Belki burayı mutfak olarak kullanmayacaksınız. Direkt yatak odası olarak yapacaksınız. Bu da olabilir. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Buradan böyle aynı üst katta gezmiş olduğumuz, salondan dışarıya çıktığımız bir balkon vardı ya, onun gibi şuraya bir teras yapıldığı takdirde bu odalardan da ön taraftaki teras ve bahçe alanına çıkışımız yapılacak. Bunu da yapmak zorundasınız. Burayı da dediğim gibi hazır mutfak var zaten alınmış gördüğünüz gibi. Bu mutfak buraya takıldığı takdirde 2+1 açık mutfaklı bir ev haline getirebiliyorsunuz alt katınızı. Onu söyleyelim. Ama tabi mutfak yapmayıp direkt oda olarak kullanırsanız da totalde de 3 tane odanız olmuş oluyor arkadaşlar alt katta. Şimdi yukarı zaten dışarıdan bakıldığı zaman 3 katlı olarak net bir şekilde gözüküyor. Kottan zaten mesafemizi almış. En üst katımızda da 4 tane odamız var. Şimdi buraları da inceleyeceğiz. En son nerede bitirelim? Tamam. O zaman buradan başlayalım. Şimdi odalar da 7+1 ama öyle küçük küçük çocuk odaları şeklinde değil. <coughs> Çok rahat bir şekilde çift kişilik yatağınızı bütün odalara atabilirsiniz. Şimdi ortalama ne kadar? Ortalama 14-15 metrekarelik bir oda burada var. Buradan sadece bu odanın kullanabileceği bir balkon alanımız var. Korkuluklarımızın hepsi cam gördüğünüz gibi. Karşıdan hemen gözüküyor bakın, çok yakınız. Burası bizim Bodrum ana yoluna devam eden yer arkadaşlar. Bafa Gölü'ne, Bodrum yoluna giden yolumuz. İlk odamız buradaydı. İkinci olarak oda burada. Bu böyle tam kare şeklinde geldiği için yine burada da çok güzel bir oturum, çok güzel bir mobilya dizaynı yapabilirsiniz. Ortalama yine 14-15 metrekare diyebiliriz. Ana yatak odası olarak kullanılacak olan yer burası. Ebeveyn banyosu da var aynı zamanda. Hemen burayı da gösterelim.
Şimdi diğer odadan çıkacağız zaten, evet. Ama aynı zamanda buradan da yine çıkış yapabiliyoruz. Şurayı bir gösterelim Baran. Mesela burası tam. Aynı bu şekilde Vitra markanın gömme rezervuarıyla beraber arkadaşlar şu şekilde duşa kabinlerimiz var. Alt kattaki yerde bunlar takılacak. Yine burada bir eksik yok. Yani bir lamba eksiğimiz var. Onun haricinde burası tam. Buranın metrekaresi çok güzel ama ebeveyn banyosu, giyinme alanı ve buraya hesap edeceksek yani 25 metrekareye yakın çok güzel bir oturum alanı var. Dolaplar alınmış. Şuraya bir gömme dolap yapılmış. Buraya da yine aynı modelin ekstrasından buraya da bir ilave edilerek toplamda şurada iki tane giysi dolabı olarak bir giyinme alanı yaratılmış, oluşturulmuş arkadaşlar. Evet. Yine devam edelim. Bitmiyor. <laughs> Odalarımız gerçekten bitmiyor. Şimdi burada ne yapılmış? Burada çoğu kişinin şurayı iptal etsek bir oda olarak ekleyeceği, aslında evin 8+1 niteliğini taşıdığını da söyleyebilirim sizlere. Burayı bir oda olarak kullanmak yerine tamamen çamaşır odası yapmışlar. Buraya doğru da gelebilirsin bana. Çok da güzel olmuş. Gördüğünüz gibi çamaşır makinesi yeri, üst tarafında işte deterjanlarınızı koyacağınız yer. Burada da bir dolap yapılmış. Bu dolaba da arkadaşlar bütün malzemelerinizi koyabilirsiniz. Ekstra buraya geldiğimiz zaman yine bir banyo, lavabomuz burada da mevcut. Bak şurayı da gösterebilir misin bana? Şurada bir Vitra yazısı var. Orayı da bilmiyorum gösterebilirsen eğer. Direkt Bango'dan bahsediyorum arkadaşlar. Vitra markanın Hilton lavabo takımı. Bakın bunlar pahalıdır. Haberiniz olsun. Vitra'yı sadece biz gömme rezervuarlarda görürüz. Ama bu şekilde lavabo takımlarında Vitra kullanmak biraz maliyetlidir yani. Açıkçası şaşırdım ben onun Vitra olmasına. Şimdi son olarak da burada odamız var. Burası da 7. odamız arkadaşlar. Evde toplam 9 göz var. Yani 9 tane kapıya giriş yapabileceğimiz alan var. Ama tabii ki de biri çamaşır odası, biri salon olduğu için biz oda kavramıyla baktığımız zaman totalde 7+1 bir villa gezdik sizlerle birlikte. Buraya da az önceki yatak odası ve buradan da iki taraftan da çıkışımızı yapabiliyoruz. Ön tarafımızda ahşap bir villamız var. Yan tarafta dediğim gibi sıfır villalar var. Karşı tarafta yine 12-13 milyona satılık olan yer var arkadaşlar.
Yani bölge tamamen zaten villa bölgesi. 600 metrekare, 570 metrekare. Yani 570 metrekare ile 630 metrekare arasında. Bu Seyrantepe'deki arsaların metrekareleri %15 imarlı arkadaşlar. Kimisi bu şekilde kot alıyor, kimisi direkt iki katlı oluyor. Kot aldığı zaman 3 katlı, kot almadığı zaman 2 katlı, isterseniz de tek katlı villa yapabileceğiniz projeler burada mevcut ama hiçbiri konut arsası değil, hepsi villa arsasıdır. Yani buradan bir 6-7 sene sonra gerçekten buraların fiyatlarının ne olacağını tahmin bile edemiyoruz. Yani sonumuz hayırlı olsun diyelim. Çünkü burayı biz 3-4 sene önce arsa satmaya geldiğimiz zaman müşterilerimiz ya burada ne var hiçbir şey yok dağın başı derlerken şu anda en düşük arsalar 3,5 milyondan başlıyor. Yeri güzel olanlar 4 milyon civarında. Yeri kötü olanlar bile, yani gerçekten uçurumda derede olanlar bile 2,5 milyonlardan bahsediliyor arkadaşlar. Bu rakamlar varken bir de şu an piyasa sakinken piyasa açıldığı zaman bu rakamlar kaça katlar, kaçı görür gerçekten tahmin edemiyoruz. Ama bildiğim bir şey var ki şu andan konuşalım. Geçmişi veyahut da geleceği değil. Şu anki piyasaya baktığımız zaman şu ev şu anda maliyetine satın alabileceğiniz bir ev. Yapmaya kalksanız bu rakamlara yapamazsınız ve 0,1 villa alıyorsunuz. Sizlere 5-6 senelik 0,1 villa tanıtmıyoruz. Yani 5 sene önce yapılmış, hiç oturulmamış bir yer tanıtmıyoruz. İnşaatına başlanmış, yavaş yavaş kendileri yapacağı için sağlam yapmışlar. Daha sonra maddi sıkıntılardan dolayı bu eksikleri tamamlayamamışlar. Bunu da göz önünde bulundurarak fiyatı da makul tutuyorlar. 9,5 milyon TL dedik. 9,5 milyondan pazarlığımızda bulunuyor. Gerçekten alıcısına ben canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Aldığı zaman kesinlikle kazanacağı bir yatırım olabilir. Kendisi de oturmak istiyorsa gönül rahatlığıyla gelsin, otursun, ben şu rakama aldım deyip böbürlene böbürlene söylesin. Çünkü kimse pahalıya aldın diye bir yorum ona yapamaz etrafta. Dediğim gibi arkadaşlar eksisiyle artısıyla yapılması gerekenler ne varsa hepsini detaylı bir şekilde gezdik, gösterdik sizlere. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.